Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomda gözleme var. Patatesli, kabaklı, peynirli yapacağız gözleme. üç çeşit değişik malzemelerden. Buraya bir paket yaş maya aldım. İçine biraz ılık su ilave edeceğim. Bu biraz bunu erittikten sonra ununu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Gözlemenin hamuru için bir yaş maya, aldığı kadar su, bir yemek kaşığı tuz. Evet, biraz daha ekliyoruz suyumuzu. İçine bir yemek kaşığı tuzunu da ilave ediyorum. Ve aldığı kadar un ilave edeceğim. Bir paket, bir kilo un da ilave edeceğiz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, un biraz cıvık oldu. Biraz fazla su kattık. İçine biraz daha un ilave edeceğim. Biraz daha un ilave edeceğim içine. Biraz daha un ilave edeceğiz. Tekrar hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Evet, hamurumuzu kıvamını bulduk. Şöyle bir püf noktasını söylemek istiyorum. Hamuru yoğurduktan sonra elinizi ıslatın, biraz su dökün üstüne, daha çabuk ekşiyor. Ekşimesini istiyorsanız biraz su dökün. Evet, şöyle biraz hafif su döktüm üstüne ve hamurumuzu alacağız. Bir tarafa mayalamasını bekleyeceğim. Şöyle kapağını örtüp ısınmamış fırının içine atıyoruz. Maya ısınmamış fırının içine alıyorum. Daha erken mayalansın. Evet, diğer tarafta diğer malzemelerini doğrayacağım. Evet, beş altı adet patatesimizi alıyoruz. Gözleme için. Akıllı fırınımızı alıyoruz. Gerçekten çok memnunum bu fırından.
Evet, otuz dakika fırına aldık. Pişmesini bekliyoruz. üç çeşit karışık iç harcı var. Peynirli yapacağız. Kabaklı yapacağız ve patatesli yapacağız. Patateslerimiz şu an akıllı fırınımıza pişiyor. Şimdi ben kabakları rendeleyeceğim. Geçiriyoruz. Kabaklarımızı iyice rendeden geçireceğiz. iki adet kabağımızı rendeden geçirdik. İyice sıkıyoruz. Suyunu çıkarıyoruz kabakların. İyice sıkacağım bunları. Suyunu çıkaracağım bunları. Evet, tabağımıza alıyoruz. Tekrar aynı şekilde kabaklarımızı sıkıyoruz. Kenara alıyoruz. Evet, iki adet kabağımızı rendeden geçirdikten sonra iyice sıktık, suyunu çıkardık. İçine yüz elli gram kaşar peyniri rendesini ekliyoruz. Karabiber ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. iki tatlı kaşığı pul biberi ekleyeceğim. Biraz acı olsun. Biraz maydanoz rendeleyeceğim içine. Biraz pardon maydanoz doğrayacağım içine. Ufak ufak maydanoz doğrayacağım. Onu da ekleyeceğim içine. Evet, şöyle uçlarından alayım, yazık ziyan olmasın. Evet, iyice ufak ufak doğruyoruz. Evet, maydanozumuzu ekledikten sonra kabak iç harcını kenara alıyoruz. Ve peynirli iç harcımız için de yine aynı şekilde maydanozumuzu doğruyoruz ufak ufak.
Peynirli iç harcı içinde peynir, börekli peynirimiz ve maydanoz ekliyoruz. Buna başka bir şey eklemiyoruz. Tuz falan herhangi hiçbir şey eklemiyoruz. Bunu da kenara aldıktan sonra patatesli iç harcımıza devam ediyoruz. Patatesli iç harcımız için bir büyük boy kuru soğanımız var. İyice doğruyoruz. Kuru soğanımızı ince ince doğradık. Alıyoruz tabağımıza. Bir tane tatlı yeşil biber, bir tane de acı yeşil biber ekleyeceğim. Onu da aynı şekilde ufak ufak doğrayacağım. Evet, maydanozumuzu da ekledik. Buna az acı alacağım. Çünkü içinde bir yeşil biber, acı yeşil biber var. Şöyle bir yemek tatlı kaşığın yarısını karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Diğer taraftan bir tane soğanımız daha vardı. Onu da kabakları ekleyeceğim. Yalnız ben bunu rendeden geçirmem lazım. Evet. Soğanımızı rendeden geçirip kabak harcına ekleyeceğiz. Onları da aynı şekilde sıkıyoruz. Soğanların suyunu aldıktan sonra kabak harcına ekliyoruz. Kesinlikle rendelediğiniz soğanları mutlaka sıkmalısınız. Yoksa sonra sulanıyor. Hoş gözükmüyor. Evet, patateslerimiz pişti. Gerçekten çok çabuk pişiyor. Çok da pratik. Öyle alıyorum. Patateslerimizi alıyoruz kenara. Şöyle bir bıçak yardımıyla, bir kaşık yardımıyla ikiye bölüyorum. Bakar mısınız? İçi nasıl pişmiş? Çok harika pişmiş. Şöyle ovuyorum patateslerin içine. Onları da alıyorum. Doğradım malzemelerin içine.
Tekrar aynı şekilde diğer patatesimizi bu şekilde devam edeceğiz. Evet, hamurumuz ekşidi. Hemen küçük küçük bezeler yapıyoruz. Evet, küçük küçük bezelerimizi yaptık. Şimdi gözlemeleri açmaya başlıyoruz. Bismillah diyelim. Buradan bir tane alalım. Bir tane daha alalım. Evet, kenara alıyoruz bunu. Açmaya başlıyoruz. Ben oklavayla açmasını bilmiyorum. Hep merdane, merdaneyle açıyorum. Tabii bunu oklavayla açtığımız zaman daha güzel oluyor, daha ince oluyor. Bunları ince ince açacağız. Peynirimiz var. Maydanozla beraber karıştırdık. Herhangi tuz falan bir şey katmadık içine. Sadece peynir ve maydanoz. Bunu da aynı şekilde seriyoruz. Güzelce her tarafına döküyoruz. İkiye katlıyoruz. Kenara alıyoruz. Diğerini de aynı şekilde peynir harcını döküyoruz. Her tarafına diziyoruz. Tabii bu börekli peynir olduğu için yapış yapış oluyor. Piştiği zaman daha güzel oluyor. Evet, diğer taraftan benim bunlar pişmeye devam ediyor. Daha pişiyorlar. Bunları tereyağıyla yağlayacağım. Bu margarin yağı değil, bu tereyağı. Hemen gözlemeleri güzelce yağlıyoruz. Sıcakken yağlayacaksınız gözlemeleri. Daha iyi yağını çeksin diye.
Evet, kenara alıyorum. Diğerini yapıyoruz. Evet, onu da kenara alıyoruz. Ve diğerlerine devam ediyoruz. Evet, kabaklı olanlar da pişti. Onları da alıyoruz. İçine tekrar kabak alıyoruz. Evet, bunu alıyoruz bir tarafa. Hemen diğerini yapıyorum. Her tarafına eşit şekilde gezdiriyorum. Evet, bunu da alıyoruz. Hemen yanına. Kapağını kapatıyoruz. Diğeri daha pişiyor. Hemen bunları da yağlıyoruz. Sıcak sıcak. Evet, kenara alıyoruz. Tekrar aynı şekilde yağlıyorum. Kenara alıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Gözlemelerimizi kesiyoruz ortadan. İkiye bölüyoruz. Yumuşak olmuşlar. Çok yumuşak olmuşlar. Şöyle kesmem lazım. Bu kabaklı olan. Bu da kabaklı olan. Bu peynirli olan. Bu da patatesli olan. Bakar mısınız? Çok güzel pişmiş. Gerçekten o fırında harika pişiyor. Lahmacun fırını. Çok memnunum.
Şöyle bir tanesini içine açmak istiyorum. Şöyle serpmek istiyorum. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü tarifimizde gözleme tarifimiz vardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.